Merhaba, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün netleme modlarından bahsedelim. Hemen netleme modlarına bakalım. Buradaki i butonuna bastığımızda gördüğünüz gibi menü geliyor. Şurada ilk netleme modumuz olan A F S yani Autofocus Single'a bakalım. Autofocus Single tek netleme anlamına geliyor. Yani deklanşöre yarım bastığınızda, bakın netleme sesini duydunuz. Makine netliyor ve daha sonra bir netlemeyi kesiyor. Siz de fotoğrafı çekiyorsunuz. Bakın bir daha yapalım. Yarım bastım, netledim. Elimi deklanşörde çekmediğim sürece tekrar tekrar netlemiyor. Kaldırır ve bastırırsam tekrar tekrar netliyor. Ama elimi çekmediğim sürece hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi netlemeyi bozmuyor. Şimdi hemen bir gösterelim. Kameramızın önce bir ayarlarını yapalım. Evet, gördüğünüz gibi. Bakın netleme noktası ekranın ortasında. Bastım, netledi, sesi duydunuz. Bundan sonra kamera bir daha netleme yapmayacak. Tekrar elimi kaldırmadığım sürece. Bak. Ve fotoğrafı çekiyoruz. Autofocus Single'ın bir avantajı Focus and Recompose tekniğini kullanmanıza olanak vermesi. Yani bu ne demek? Öncelikle netleme alanımız yine ekranın ortasında. Basarak netlememizi sağlıyoruz. Daha sonra elimizi kaldırmadan deklanşörden kompozisyonu yeniden istediğimiz gibi ayarlıyoruz ve fotoğrafı çekiyoruz. Gördüğünüz gibi Focus and Recompose tekniği de oldukça kullanışlı bir teknik. Diğer bir modumuza hemen bakalım. Autofocus Continuous, yani devamlı netleme. Bunda da netlemeye yarım bastım, makine netledi. Bunda gördüğünüz gibi, duyduğunuz gibi netleme sesi gelmiyor. Ama makinenin netlediğini ekranda görebiliyorsunuz. Şimdi makine konuyu netledi. Fakat ben kamerayı yönünü değiştirirsem bile ve elimi çekmediğim için, yarım basmaya devam ettiğim için kamera sürekli netleme yapmayı sürdürüyor.
Fotoğrafı çekene kadar netleme yapmaya devam ediyor. Autofocus Continuous'un yani devamlı netlemenin avantajı hareketli konuları kolaylıkla netleyebilmenizi sağlamaktır. Koşan bir insan, yürüyen bir insan, bir kedi, köpek, kuş ya da bir spor müsabakasını çekiyorsanız devamlı netlemeyi kullandığınız müddetçe kamera siz konuyu takip ettiğiniz müddetçe netliği kaçırmayacaktır. Autofocus Continuous'la kullanmanızı tavsiye ettiğim deklanşör modu ise sürekli deklanşör modu. Yani sürekli deklanşör modunda netleme yaptıktan sonra deklanşöre basmaya devam ettiğiniz sürece bir değil birden fazla arka arkaya fotoğraf çekecektir. Dediğim gibi hareketli nesnelerde birden fazla fotoğraf çekerek konuyu takip ettiğinizde en güzel fotoğraf hangisi hoşunuza gidiyorsa onu kullanma seçeneği veriyor size. Autofocus Single'da ise daha çok hareketsiz nesnelerin ya da portre çekiminde kullanabileceğimiz bir fotoğraf yöntemi. Pardon, bir netleme yöntemi. Son netleme yöntemimize bakalım. Manuel netleme. Bakın manuel netlemeye getirdiğim zaman basıyorum ve hiçbir şey yok. Çünkü otomatik netlemeyi devre dışı bırakıyor. Bu durumda yapacağınız şey lensin üstündeki netleme halkasıyla, bakın live view'u açayım, buradan göstereyim size. Bakın netleme ortada. Netleme halkasını çevirerek gördüğünüz bu konuyu kendim netliyorum. Manuel netlemeyi hangi alanlarda kullanabiliriz? Tabii ki ince ayar gerektiğinde netlemede. Autofocus'un otomatik netlemenin yeterince sağlıklı sonuçlar vermediğini düşünüyorsak ince netlik ayarı yapmak için kullanabiliriz. Genellikle makro fotoğrafçılıkta çok kullanılan bir yöntemdir. Önceki videomda da söylemiştim. Makro fotoğrafçılıkta manuel netleme yap- yapın diye.
Onun dışında tabii ki sokak fotoğrafçılığında da net, manuel netleme kullanan birçok fotoğrafçı vardır. E, alan netlemesi, zone focusing denen bir yöntemle diyafram belli bir değere getirirler. Mesafeyi ayarlarlar ve sürekli ne yaparlarsa yapsınlar o mesafedeki çektikleri her şeyin net olacağını bilirler. Böylece tekrar tekrar makinenin netleme yapmasını ve netliği kaçırmasını engellerler. Manuel netlemede biraz daha profesyonellik, biraz daha kullanım çokluğu ve e, antrenman gerektiriyor tabii ki. Siz de bu modlardan durum uygun olanı kullanarak istediğiniz fotoğrafları elde edebilirsiniz. İstediğiniz fotoğrafları çekebilmek için duruma en uygun netleme yöntemini seçmeyi unutmayın ve bol bol fotoğraf çekin. Eğer videomu beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.